Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'a çizdiğim iki tane kostümü göstereceğim. İlk kostümümüzün adı Oduncu Shelly. Shelly kahverengi odun renginde. Bu şekilde. Saçları da, silahı da, ayakkabıları da, eli de, kolu da. Şimdi diğer kostümümüze geçiyorum. Bu kostümü daha e, geliştirmedim ama bu şekilde çizdim. Adı Zombi Colette. Daha da geliştireceğim. Bu şekilde. Biraz kötü oldu ama daha da güzel yapmaya çalışacağım. Yüzü yeşil. O yüzden Zombi Colette koydum adına. Bu kostümümüz de bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.